Arkadaşlar akşama Zeki Keleş abimizin Zeki Keleş abimizin çılgın bedişleri çıkacak mezatımıza. Bunlar benim siyah inciler ve karayellerim. Şöyle bir göstereyim dedim herkese. Ama akşam saat sekizde süper bir mezat var arkadaşlar. Süper bir mezat var. Buyurun çıkın çıkın gelin. Harika bir mezat olacak akşama, çılgın bedişlerle sahnedeyiz. <clears throat> Çok güzel kuşlar var. Zeki Keleş abimizin kuşları. Gerçekten çok iyi kuşlar. Geçenlerde Murat <clears throat> Nalbant abimiz kupamıza kaldırdı zaten. Bir tanesini gördük. Harika bir kuş. Gerçekten çok iyi kuş. Harika kuşlar. Ee, yani birazdan zaten onlar da burada olurlar. Akşamleyin saat sekizde. Akşam saat sekizde mezatımızda olacak. Tüm dostları, sevdiğimiz dostlarımız, arkadaşlar, Allah razı olsun herkese verdiği desteklerden ötürü. Kuş almak bahane. Buyurun gelin. En azından bir beğeni yapın. Ee, sayımızı yükseltin. O bile yeterlidir bizim için. Onun için şimdiden her şey için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Ama akşamleyin gerçekten efsane bir mezat olacak. Gerçekten çok güzel kuşlar çıkacak. Hepinizi davet ediyorum. Allah'ın izniyle.